Instagram takipçi hilesi videoma hoş geldiniz. Bu hile sayesinde günlük on bin Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz ve bu hile yalnızca bir dakika sürüyor dostlar. Sadece kendi Instagram hesabınıza değil, başka bir kişinin de Instagram hesabına takipçi hilesi yapabilirsiniz. Şimdi Instagram takipçi hilesi yaparken dikkat etmeniz gereken şeyleri söylüyorum dostlar. Kesinlikle profiliniz herkese açık olması gerekiyor ve kullanıcı adınızı değiştirmemeniz gerekiyor. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve kullanıcı adını yoruma yazanlara beş bin Instagram takipçi hediye göndereceğim arkadaşlar. Unutmayın, videoyu beğeneceksiniz, kanala abone olacaksınız ve kullanıcı adınızı yoruma yazacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır sizlere onu göstereceğim. Bu sayede sizler de Instagram takipçilerinizi hızlı bir şekilde artıracaksınız arkadaşlar. Adım adım videoyu sonuna kadar izleyin ve siz de uygulayın. Evet arkadaşlar, bu hileyi tabletten de bilgisayardan da telefondan da yapabilirsiniz. Öncelikle Google'ı açıp medyaliz yazıyorsunuz. Hemen medyaliz nokta com sitesine gidiyorsunuz. Buradan aşağı inip hilelere giriyorsunuz. Buradan da en üstte Instagram takipçi hilesine tıklayıp buradaki bölümü dolduruyorsunuz ve takipçi hilesi gönder diyorsunuz. Eğer daha fazla Instagram etkileşimlerinden faydalanmak istiyorsanız Medyaliz'in ana sayfasına geliyorsunuz. Buradan Instagram servisleri. Burada da gördüğünüz gibi takipçi, beğeni, izlenme, yorum, hatta mavi tikli yorum dahi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.